Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Türkiye sağlık turizmi konusunda dünyanın hemen hemen her ülkesinden oldukça yoğun bir şekilde talep görüyor. En çok da saç ekimi uygulanıyor.
Türkiye saç ekiminde özellikle çok başarılı. Tüm dünyada binlerce, milyonlarca insanlar Türkiye'ye gelip saç ekimi yaptırmak için bize başvuruyorlar.
En çok mesela hangi ülkelerden geliyor?
Ya bütün dünyanın her yerinden gelen hastamız var. Avrupa'dan, Amerika'dan ya da Orta Doğu'dan gelen birçok hastamız mevcut. Her yerden hasta geliyor.
Saç ekiminde birçok teknik kullanılırken uygulanan analizlerle hastaya en uygun teknik belirleniyor.
Saç ekiminde birçok teknik uygulanıyor. Tabii önemli olan hastanın neye ihtiyacı olduğu. Daha çok FUE yöntemiyle yapılıyor ama FUE yöntemi de bunun artı DHI yöntemi var. Bunun dışında safirle saç ekimi var. Bunların hepsi hasta seçiminden sonra hangi hastaya hangi işlem yapılacak bunlara karar veriliyor.
Öncelikle hastaya saç analizi yapılıyor. Sonrasında planlama için de çizimler yapılıyor.
Hasta tabii önce geliyor, muayenesi yapılıyor, çizimi yapılıyor. Hastaya önce bir anlatılıyor nasıl yapılacağı. Onun dışında simülasyon yapıyoruz. Saç kökü özel kameralarla inceleniyor. Hastaya nasıl bir saç tipi olduğu gösteriliyor. Buna göre biz ne kadar saç ekimi yapılacağını hastaya bildiriyoruz ve karar veriyoruz. Ondan sonra da tahliller yapıldıktan sonra hastamızı işleme alıyoruz. Bazen donör alanda çok az saç olabiliyor. Bu durumda biz sakal kısmından veya göğüs kısmından kılları alarak saça ekebiliyoruz. Ağrı acı duymasın diye zaten anestezili yapılıyor. Bu lokal anestezi de olabilir, genel anestezi de olabilir. Bir de iğnesiz yapılan anestezi var, anestezi şekli. Bunlardan birini seçiyoruz. Hastalara ona göre işlemlerini yapıyoruz.
Operatör Doktor Korkut Arslan saç ekiminde doğal görünümün önemini vurgularken saç ön çizgisinin doğru belirlenmesi gerektiğini söylüyor.
Tabii doğal olması çok önemli. Bunun için de bu işi yapan doktorun, elemanların çok eğitimli olması gerek. Saç ekimi yapılırken saçın özellikle hangi yöne doğru ekildiği çok önemli. Yanlış yapılan uygulamalar daha sonra güzel olmayan komik görüntüler ortaya çıkabiliyor. O yüzden özellikle bu işi yapan elemanların, doktorun bu işte çok iyi eğitimli olması gerekiyor.
Ki sakal ve kaş ekimi de yapılabiliyor mu?
Saç ekimin yanında sakal ekimi de çok yapıyoruz. Bunun yanında kaş ekimi de yapılabiliyor. Hastalar bize genelde bazen sakallarında dökülme oluyor veya yoğunlaştırmak istiyorlar. Bu durumda sakal ekimi yapıyoruz hastalarımıza veya kaş ekimi de yapılabiliyor.
Operasyonlar yaklaşık 6 ila 7 saat kadar sürüyor. Sonrasında da hasta günlük hayatına istediği gibi devam edebiliyor.
Saç ekimi sonrası hastalara genelde vitamin veriyoruz. Onun dışında kullanacakları şampuanları nasıl kullanacaklarını anlatıyoruz. Hastalara PRP, kök hücre tedavileri, ozon tedavisi hakkında bilgi veriyoruz. Bu süreçte tabii kötü alışkanlıklarında varsa hastaların bunlardan uzak durmasını istiyoruz. Bu süreci bu şekilde geçiriyoruz. Daha sonra hastalarımızı mutlaka kontrole çağırıp görmek istiyoruz. Başta saçlar yoğun oluyor. Daha sonra o saçlar dökülüyor.
Ondan sonra bizi aramaya başlıyorlar, saçlarım döküldü ne olacak diye. Zamanla ekilen saçlar yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Ortalama 6 ay ile 8 ay arası bir süreçte saçlar eski haline gelmeye başlıyor. Tam son sonucu biz 12 ay, 13 ay sonra alıyoruz. Tabii yurt dışından Türkiye'ye gelen çok hasta var. Hastaları önce planlaması yapılıyor. Ne yapılıyor? Hastanın fotoğrafları isteniliyor. Fotoğraflarında donör alanına bakıyoruz. Ne kadar greft ekilmesi gerekiyor ona bakıyoruz. Ön çizgisi nasıl olacak? Bunların hepsi yapılıp hastaya gönderiliyor. Hastayla ortak bir mutabakat sağlanıyor. Ondan sonra hastaya herhangi bir hastalığı var mı yok mu? Kullandığı ilaçları var mı? Herhangi bir bulaşıcı hastalığı var mı? Bunlarla ilgili bilgi alışverişinde bulunuyor. Daha sonra hasta Türkiye'ye geliyor. Tabi buraya gelince burada da testlerin hepsi yapılıyor. Bütün sağlık kuruluşlarına bu testler yapılıyor. Ondan sonra hasta işleme alınıyor. Türkiye turizmde bildiğiniz gibi zaten çok önde, çok gelişmiş bir ülke. Onların konaklanması, transferleri, bütün bu süreçler firmalar tarafından, klinikler tarafından organize ediliyor. Hasta geliyor, saç ekimi yapılıyor. Bazen turistik geziler de yapılıyor, şehir turları yapılıyor. Ondan sonra son yıkamaları yapıldıktan sonra hastalar ülkelerine geri dönüyorlar.
Edi de ta Amerika'dan geldi. 42 yaşında, bundan 3 gün önce saç ekimi yapıldı ve sonuçlardan oldukça memnun.
بصراحة اجت زوجتي هنا لتركيا، هم سوت أعمال تجميليه
15 gün önce eşim Türkiye'deydi. Ameliyat oldu. Sonra Amerika'ya döndü. Baktım çok mutluydu, çok memnundu. Ben de baktım dayanamadım, Türkiye'ye geleceğim dedim.
وطلعت النتيجة كلش ممتازة، فشجعتني انه اجي هم اني على مود ازرع شعري، والحمد لله والشكر طلع كلش تمام، واني راضي على هذا الشغل اللي سووه الدكتور ارسلان ودكتور اليف.
Ben de saç ekimine karar verdim. Türkiye'ye geldim ve Türkiye'de çok mutluyum. Her şey gerçekten güzel oldu. 3 gün önce yaptırdım saç ekimini. Hiçbir ağrı hissetmedim. Cidden sonuçtan çok memnunum. Türkiye bu işte çok çok meşhur olmuş ve çok tecrübeli. Türkiye'ye gelmek isteyen herkese tavsiye edeceğim. Zaten biz de bir ay sonra tekrar geleceğiz.
So نتيجة كلش جيدة وأنا فرحان جدا.
Operatör Doktor Korkut Arslan, yurt dışından gelen hastaların saç ekimi operasyonu için ortalama bir hafta ayırmaları gerektiğini belirtiyor.
Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin arasında saç ekimi yaptırmaya karar verecek kişiler varsa, bir merkez seçeceklerse nelere dikkat etsinler, ne önerirsiniz?
Merkez seçerken özellikle ruhsatlı yerlerin olması çok önemli. Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı hastane, tıp merkezi veya polikliniklerde yapılıyor saç ekimleri. İşlem yapıldıktan sonra herhangi bir problem yaşandığında mutlaka kişilerin karşılarında güvenilir bir kurum bulmaları önemli. Saç ekimi muayenehanelerde veya kliniklerde yapılmamalı. Özellikle bu konuda ruhsatı olan kuruluşlarda saç ekimi yapılmalıdır. Yoksa istenmeyen sonuçlarla karşılaşabiliyor hastalarımız. Esas işlem yapmak kadar işlem sonrası olan problemleri yönetmek de çok önemlidir. Problemler bazen çok ciddi olabiliyor. Çünkü istenmeyen durumlarda bazen onun geri dönüşümü çok sıkıntılı olabilir. O yüzden saç ekimi merkezi seçilirken bu merkezin bu işte iyi olduğu, ruhsatlı olduğu ve ekibinin deneyimli olduğunu bilmek çok önemli ki daha sonraki problemlerde problemin yönetilmesi, komplikasyon yönetilmesi daha kolay olsun.